Arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınızda Brawl Pass'teki yaklaşık kaç tane ödül bir kontrol edeyim. on üç, on sekiz, yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yaklaşık yirmi dokuz tane ödülü açacağız. Ama ondan önce ben dur. Bu ücretsiz hediyeleri alacağız. Supercell bir krallık yapmış. Onları açacağız. Daha sonra alacağız. Hadi bakalım. Yaklaşık beş yüz tane güç puanı. Fena değil. Altın da on tane. Bu ne Supercell? Sana o kadar kral dedik. Oyunun bug'ını buldum. Sürekli ücretsiz veriyor. Neyse, bu bug'la daha fazla oynamayacağım. Ki oyun kafayı yemesin. Sonra bu D P katayıcısını da alalım. Sonra bu yaklaşık yirmi dokuz tane ödülü açmaya başlayacağız. Hadi başlayalım. Hadi. Ya bismillah. bin tane güç puanı. beş yüz tane altın. Bunlar ne lan? Hadi altı yazar mı be? dokuz. Ha, bu eskiden farklıydı. Hiçbir şey çıkmadı. on tane kredi. Oo, bugün bir tane şey açacağız. Bu yeni Süper Ender. Süper Ender. Süper Ender. Çıksın bakalım. Hiçbir şey çıkmayacak. Altın. Altın altına doydum. Hadi. Elmas. Hadi. Bu arada videonun başında söylemeyi unuttum. Video hoşunuza giderse beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Hadi o zaman bunu da açalım. Bir sağ, bir sol. Bir sağ. Hayır, ben böyle işin. Ha?
Hadi bir tane açalım. Bakalım ne olacak. Destansı. Yeter artık, destansından başka bir şey ver. Neyse yarıladık lan. Hadi. Hadi. Sağ. Sol. Yeter. Süper sen. Senin benimle derdin ne? Neyse bir karakter açtık en azından. Yeni bir destansı seçiyor. Seçsin bakalım. Ben elimizden yanayım. Ömrü kullanacağım. Bana daha iyi geliyor. Süper Ender. Destansı. Yok arkadaşlar, yok. Bakalım az kalmış. Haydi be. Bir tane bak, en azından kostüm verirsin sen. Sen harikasın hadi. Süper Ender. Destansı. Destansı. Yeter lan. Bir tane kostüm lan, bir tane lan. Neyse Ender. Ender. Süper Ender. Destansı. Destansı. Hadi belki bunda bir şey çıktı. Tüh. Şansım yokmuş bugün. Neyse devam. Süper Ender. Hadi artık. Az kaldı lan hadi. Yeter. Artık hızlı hızlı açacağım. Zaten bir şey çıkmıyor. Süper Ender. Süper Ender.
I'm only here for the trophies.
dokuz taşla bunu açmak mı? Bir tane yeni karakterle oynayacağım. Belki bu ödülden bir şey verir. Eğer bundan da bir şey vermezse videoyu kapatacağım.
Hadi aslanım hadi. Hazırlan şunu. Al. Almanı istiyorum. Ne yapıyorsun lan? Al diyorsam alacaktın. Neyse. Hadi hadi. Oyunu biraz sabote edelim. Ee, kızmayın kızmayın canım. Kızmayın canım. Oyunu biraz sabote ettim alt tarafı. Biraz al, yendik işte, bu kadar. Hala görüyorum varmış ya. Bakalım. Bundan da bir şey çıkmadı. Yeni karakter. Oyunun bug'ını buldum ha. Ha beş dakika boyunca mı alacağım? Anlamadım ama.
Your creeps are my peeps.
Bunu alalım mı? Bir test edeceğim. Beğenirsem alacağım. Eğitim alanında test edelim.
I smell suffering, and I like it.
Bekle lan, bende bu karakter yok ki, nasıl olacak? Oo. Güzel bir atlat işleri. Peki. Bunun on şunu. Bir de şimdi şeyde deneyelim. Çok güzel ama bende yok karakteri. Bunlar ne olsun? Neyse.
Neyse arkadaşlar, videom buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi hoşçakalın, bay bay.